Bu işler böyle Güner.
Burası.
Video paylaştım ha, beğenin bak. Yeni video paylaştım.
Gördün mü YouTube'da Ahmet abi şeyde?
Bismillahirrahmanirrahim.
Belgin yok yani.
Gidiyor.
Ana işte Brezilya'ya girse miydik ya Allah. İşte orası ne var mı?
Bunu bana daha önce söyleyecekti. Şimdi şeye gireceğiz.
Unuttum ya.
Şu Ramtek Tankçı'ya gireceğiz. Buraya
Ha tamam tamam. Bir de sigara içiyorsan işte Almanya'da tamam battın abi.
ben değil. Ya bir de sigara içiyoruz.
Sigara içiyorsan gerçekten batıyorsun ya.
Bir paket sigara arkadaşlar 7,5 eurodan aşağıya değil. Her gün bir paket içmiş olsan 30 günde ne yapar hesaplayın.
Türkiye parasıyla 2 milyar.
Ya 2 milyar 200 lira da. Bunlar yani anlatıyoruz ama ne kadar rahat ya. Şuna bak.
Ben de çocuğu çekeceğim.
Johnny ya, tam Johnny.
Ben gidiyorum.
Ya ne, sigara mı alacaksın?
Aha.
İçme şu sigarayı lan. Gündüler. Evet arkadaşlar. Bu işler burada.
Kayna maske. <laughs> Maske yok mu ya?
Benim masken mi yok?
Şu maskeyi alsam.
Ne alıyorsun maskeyi? Allah Allah, borçlu muyum ben sana maskeyi? <laughs> Al maske alın lan yanınıza.
Vallahi ben de almadım. İş yerinde istemiyorlar diye.
İş yerinde istemiyor ama gereken istiyorlar.
Nereye giderken?
İş yerine gereken.
Neyse. Kimse takmıyor ki. Onlar takmıyor diye ben de takmıyorum.
Neyse. Ya Güner, sen iyisin.
Şükür ya.
Sen sigara içmiyorsun.
Sen de işin abi.
<laughs> Ben de iyiyim, ben de içmiyorum. <laughs> Ama bunlar işi.
Bizim işimiz biricik yani. <laughs>
Bunların işi zor. <laughs> Bu daha pahalı.
Vallahi su daha pahalı ya.
Su daha pahalı.
Yani burada aynen ya.
5 litre su alıyoruz. Ya bu.
Vallahi.
Bir bira alıyorsun 55 sent 80 sent.
Yani. Bunu 55 sentin olmasının sebebi şöyle. Burada geri dönüşüm her şeyde biralardadır, o şeylerde yani şişeli bir şeyde olsun. Bunlar hepsi geri dönüşümlü, yani geri çevirebiliyorsun. Onun için 25 sent de üstüne koyuyorlar. O çevirdiğinde makineler var. Makineye gidiyorsun, onu atıyorsun. Sana kağıt çıkar. İster parasını alıyorsun, gidiyorsun kasadan ya da alışveriş yapıyorsun. O alışverişten fiyattan düşüyor.
50 sente geliyor bira.
Yani 70 centlik bir bira alıyorsun, sana geliyor 45 sente. Bunun şeyi daha sonra çeviriyorsun. Adamlar öyle sistem yapmış. Yani sokaklarda böyle bir şey başıboş bir şey bulamaz. Çöpleri attığında da dolaşanlar var böyle çalışmak istemiyor. Adam hele yani böyle şeyler alışmış artık bisikletle arkaya iki torba koyuyorlar. Bak diyor fant var, yani geri dönüşüm var. Atıyor çantaya. Vallahi günlük 15-20 euro para çıkaranlar var bu işte. Yani Große.
Dışında Droze mi dedi? Bir şey dedi, anlamadım.
Dose.
Ha, doze.
Doze buna diyorlar işte o.
He?
Große Dose diyor adam sana.
Hayır doze, ben diyor doze anladım diyor. Tamam ben dedim no no dedim. I said dedi big bigger. <laughs>
Ich wollte große diyeceksin sen. Bir deme. Öğrenin şu Almanca artık ya.
İngilizce söyledim ya sonra.
İngilizce söyleme. Sen Almanya'da yaşıyorsun sen. Adam mecbur değil ki sana adam İngilizce şey yapmasın. Bunlar böyle. Bunlar şeyler biraz farklı.
Allah'tan çocuk İngilizce biliyormuş da.
Ich wollte bir tane uzun saçlı oğlan var. Esmer bir çocuk.
Tamam.
Ahmet adı Ahmet kendisi. Arabayı ölçeceğiz ya. Orada duş alma yerler var ama daha bilmediğimiz için biz şimdi şeyi nerede dediğini önce ben gittim orada kompresör lağımları şeyler vardı temizledim ama
Şimdi gideceğimiz yerde de çalışanlar var mı?
<clears throat> bugün çalışan yokmuş.
Giyinekler.
Niye? Çalışan olsa kaçta mı gidecek? Şimdi gazlayalım bakalım ne olacak. Türk marketine oraya doğru gideceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun.
Bak.
Ha? Oraya çağırdılar bizim Varla. Varla oraya çağırdı dedi Varla. Önder erken gitmiş demek ki. Ha? O da geldi ya, biz selamlaştık ya. O düğün herhalde düğün var. Olabilir. Şimdi yarın bayağı bir yoğun iş var yine arkadaşlar. Ha?
Ne zaman yayınlamadık?
Ulan içerisi doluymuş mu acaba? Dolmuş mu? Tamam mı?
Edward geliyor mu acaba?
Ali abi varsa Edward gelmiyor.
Bilmiyorum. Yok gelmiyor.
Edward yok.
İşte ya 8 kişi oluyor Türkler yarına.
Edward diyor ki kimler yok, ben kimle yapacağım bunu?
Verler sana Sergen'in yanına bak.
Sergey abi.
Havacı yok ya.
Sensin o.
Sen yapacaksın havayı.
Sergi mi? <laughs>
Sergiyi verdi.
3000'e çıkarız ha. Beni alırsınız saat 9 gibi orada.
Ya da dalga gelir.
Karga geliyor zaten.
Harbi geliyor. Harbi öyle öyle.
Bak haftaya cumartesi nasıl oradaymışız yani.
Bak Ali Asadi gelemedi. Hafta içinde eli enfeksiyon yaptı. Dedim doktora git dedim. Doktora gitmedi. Bir daha şey yap dedik, gitmedi. Kolu parmağı bütün enfeksiyon kaptı. İltihap oldu. Şişmiş buraya kadar. Şiştiydi. Ama anlamadım. Para bakıyor ya.
Tabii biliyorsunuz yani. Alamaz de otomatik çalma orada.
Yok ya. Eğer Halil onu şeye almasaydı o Afganistan'a gönderdiler.
Afganistan gönderdi böyle.
Evet.
Nasıl olsun? Sabah karşı 5'te baskın. Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Niye saatini getiriyor? Sabah karşı 4'te 5'te basıyorlar.
Zaten en tatlı uykunun olduğu, yani en tatlı uykunun olduğu yerde,
En tatlıına basıyorlar. Hemen direkt sırt üstü, yüzüstü yere. Hiç affetmiyor.
uykunun en tatlı olduğu zaman şey yapıyorlar zaten.
Ne o ya?
Sizleri.
Ama şimdi polisleri Afganları
Yani polis ama bak şimdi polis Behörde diyorlar, anladım o. Yabancılar şubesinden onlar geliyormuş.
yani o Süleyman'da polis vardı.
Ha bak, evet bu adam da şu
Aha ya.
Ömer amca.
Şey,
Aynen öyle işte onun şeyini aldılar.
İşte gördüm neyi gösteriyor. Gördüm tam gözü gösteriyor lan oradakiler. <laughs> Böyle bir şey olamaz o sokakta. Pembe. Ben bile gördüm onu.
Ama tabii savaş yok ülkemde niye gönderiyorlar geriye.
Evet, aynen aynen.
Yani mesela Suriyelilere şu an orada şey İngiliz, Danimarka gönderiyor. Şimdi savaş bitti diyor.
Abi hepsini gönderecekler yani.
Aynen aynen. Afganlara öyle.
Bir tek biliyorsun hangi ülkede kalacağını.
O yüzden o çocuk bize şeydeki yani Süleyman çalışıyor ya, onun ismi Raşit ya.
Raşit.
Raşit evlendi kurtardı paçayı. Yoksa diyor gidecek diyor. Ben diyor babam diyor kira değiştiremem diyor. Mesela diyor. Her ay gidiyoruz diyor uzatmaya. Biraz zam.
Öyle yapıyorlar tabii ya.
Çok sıkı tutuyorlar abi. Bırakmıyorlar yani.
Yok burada ya burada kimin nerede kaldığını, hangi şeyde kaldığını, nasıl kaldığını hepsini biliyorlar.
Hepsi biliyorlar aynen.
Ha sen ne diyorsun?
Boşu boş bırakmıyorlar yani.
Adam hemen buraya geldi mi kayıt olacaksın diyor kardeşim. Kayıt olmazsan diyor hemen gidip dönüyorsun.
Kiranlı'ya da o ayarlıyormuş. Bu da uçacaksın bir yani.
Tabii tabii. Her şeyini
O çocuk evlendi de kurtuldu bak.
eğer diyor benim sosyalim benden geçiniyorsan, benden şey yapıyorsan diyor ben bileceğim senin, ben seni bileceğim diyor nerede, nasıl yaşadığını diyor.
Normal şey. Ama ha, nasıl yapıyor? Ne demek? Burayı çekiyor ben sallayayım.
Bir de ikizleri gezdiriyor, biliyor musun?
Bu şiş çekmesinler oluyor işte. Yok lan ben aç.
Arabaya bak, kara yatıyor, kara.
Oğlum araba ne güzel lan, Mercedes'e bak be. Yaran var ama. Burada ne yapacakmışız ya?
Buraya çağırdılar, bilmiyorum. Döner almışlar. Anladın mı? Bu akşam dışarıdayız diye bize döner almışlar.
Oğlum dönerler buraya mı gidiyoruz? En güzel senaryo bu.
Ha.
Yoksa...
Dönerleri alıp eve.
Acayip senaryo.
Şöyle oraya aşağı indim. Tamam dedi.
Bu kıza vuruyor mu? Vallahi tokat yapıştırdı bir tane. Serzen'e bak. Her şey var ya.
Nerede şimdi?
Ri Haso bu akşam çıkmayalım mı?
Fark etmiyor abi. Diyorum sana ben. Şu an mesela aşırı derece hiç yorulmadım bugün.
Bugün sıcak. Nerede bunlar ya?
Onun ama. Şimdi çıktı dedi.
Yeni gitmiş.
Eyvallah koca olan.
Ne yapayım ben bu? Bir saat oldu biz geçeli. Cancağızım. Biz buraya geçtik dolandık gayrı, ne yapalım, siz artık çıkmamışsınız, gelmemişsiniz dedik. Hadi bak. Verin bunları.
Dur şimdi Ahmet, bu senin. Bu sizin abinle ikinizin. Bunlar bu da senin gibi. Anneler orada gülü hepsi yesinler dedik. Bugün dışarıdaydık. O yüzden hadi.
Hadi bay bay.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sağ ol bir tane. Dönerleri de aldık. Döner değil ama bunlar herhalde dürüm.
Döner döner.
Döner mi dürüm mü?
Dürüm döner. Bizi dövüyor Sevgili abi.
Dövüyor mu?
Doğru.
Önüne bak lan.
Aynen.
Almanca bile yok. Ne diyeceksin ya?
Ya.
Ne diyor? Heyecan yapıyorsunuz işte.
Ya gidip ne diyeceksin ki? Almancam bile yok.
What the fuck are you doing diyeceksin oğlum.
Aman koyayım, hiç karışmam vallahi
Şey mi? What are you doing? Bunda selam.
hiç karışmam.
Kaydım. Kaynama.
Ne öyle ya? Fikin alta diyeceğim. Bir tane asılacaksın tamam.
Direkt öyle direkt içeri işte what the fuck are you doing? Bro.
Karışmam vallahi.
Vay.
Do you wanna fight me? After sonra bunu soracağım.
Yok abicim ben hiç karışmam öyle işlere.
Ben konakta karıştım.
Uzak durmanız lazım. Ben tavsiye ederim size.
Ha, aynı Yunuslar geldi. Karı ben kızı sana dedi.
Aa, aynısını yaşadım işte.
İster döver ister döver ister sever sana ne kaçıyordu, tamam mı?
Bitti.
Polis dedi, Yunuslar dedi.
Aynısını yaşadım.
Tamam öyle bir olay oldu bilmiyor musun adamı?
Hadi abim sen git yani. Ama
Şimdi kız arkadaşı o hapisteyken ben sevgilimle evleneceğim diyormuş. Şey, hani
Şey yaşadım işte Gaziemir'de ama
ha.
kızı dövüyor.
bağıra çağıra.
Ha öldürdü ya doktor çocuk.
Ben göğüslerine vuruyor böyle, tamam konakta şey tam o zaman gece saat 10 mu 11 mi işten geliyor, meseleden geliyor. Tam o İş Bankası'nın orada vuruyor.
Yanacak mı yanmayacak mı?
Yanında arkadaşım bir şey var az değil mi yani gittim ne yapayım falan sarıldı. Ben tüm şey yapalım, Yunuslar geldi, ne yapıyorsun burada? Dedi böyle böyle arkadaş dedim vuruyor şey yapıyor. Karışma kardeşim sana ne diyor aynen.
Karışma ya, karışma diyor. Aynen öyle diyor vallahi.
İster diyor ister sever sana ne dedi ya.
Bitti.
Yunus dedi yürü koçum yani boş ver
Gaziemir'de
13, 10, 13, 12 hiç uzak ya, hakikaten uzak.
dedi. Aman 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 aman. Görmem de böyle ülkede şahit olmasın ama. Böyle
Gaziemir'deyiz enişte futbol oynuyoruz.
Onun için hani şöyle bir şey var Güner, millet o kadar şey olmuş ki sadece video çekebiliyor.
Ama
Onu da çekme kardeşim, ne yapacaksın?
Evet.
Video çekip yayınlıyorsun. Bir şey mi zannediyorsun onu?
enişte
O da aynı, o da burada yasak galiba ama o da burada yasak galiba.
Tabii ki yasak. Seni görsün polis ne yapıyor biliyor musun?
Ana aynı o da yasak.
Altay'ın orada enişte çığlık çığlığa. Ben dedim dayanamayacağım. Ben çıktım şeyde halı sahada. Benle beraber arkadaşlar. Bir tane asıldım. Zaten patara küter oldu. Kadın çekti beni. Sen dedi ne karışıyorsun?
Aynen öyle.
Abla dedim Allah'ından bul. Ben dedim bir şey demiyorum.
Yok yok ben de başıma geldi.
Özür dilerim dedim. Döndüm ben kapıya uğraşsam.
Hayatta diyorum ya hiç öyle demem valla. Ana.
Ama burası benim için boş bırakmışlar ha.
İşte sen diyorsun benim araba yıkanmış mı?
Vallahi ey. Yağmurdan. <laughs> Yıkanır mı lan? Yağmurdan oluyor.
Hasan sipariş vermişti.
Hadi geldik arkadaşlar.